Durumu söz konusu Filistinlilere yönelik sevgili seyirciler. Tabii e, o görüntülere maalesef e, o duruma karşı her geçen dakika, her geçen an e, bir yenisi ekleniyor maalesef ve bu saldırılar karşısında e, İslam aleminin nasıl bir tepki göstereceği, nasıl bir caydırıcı önlem alacağı e, merak konusu. Çünkü sizlerin de gördüğünüz gibi e, çadır kentlere yapılan saldırılar sonucu e, çadırlar yerle bir olduğu gibi yangınların da çıktığını görüyoruz. Sadece artık e, mermiden, bombadan değil, e, diğer taraftan da e, yangınlarınla da e, Filistin'deki Müslümanların e, mücadele ettiğini veya zor durumda olduğunu ifade etmekte fayda var. E, tabii birçok noktada eylem olduğunu e, ifade etmiştik. Tabii İstanbul, Ankara gibi <clears throat> başkentler olmak üzere birçok yerde, e, birçok noktada e, Müslümanlar şu an itibariyle e, sokaklara çıkıyor ve oradaki zulmü, oradaki insanlık dışı muameleye karşı tepkilerini göstermek adına. Diğer taraftan tabii İsrail zulmünü yedi Ekim itibariyle başlatmadığını da vurgulamak gerekiyor. Ee, yaklaşık bir asırdır e, başta İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere e, birçok batılı ülkenin desteğiyle e,